Açıklama yapsın diye akraba makraba ayırmadım, herkes kayıt altında. Reşat Baba, severim sayarım. Allah'a yemin olsun öyle bir şeyler böyle mırmır ediyormuşsun. Paran çok, pulun çok, işin iyi. Sakın böyle bir hataya düşme. Bir de gazetecilere operasyon yaptırmışsın ya, komikliğe bak. Gazeteciler seni niye telefon trafiklerini, HTS kayıtlarını açıklamıyorsun? Neden? Kaç kere konuşuyorsun? Devletin bakanısın, niye FaceTime'dan konuşuyorsun gazetecilerle? Niye WhatsApp'ta? Niye müdürünün telefonunda? Reşat Baba'yla onda bunda. Sana sözüm olsun. Bugüne kadar üzdüğün benim çocuklarım ve eşim dahil. Üzdüğün bütün çocuklar ve onların anneleri için. Devletin o şerefli makamından ayrıldığında bir gün gene yüzleşeceğiz. Bu dünya böyle sürmez. Senin boynuna köpek tasması takıp seni sokaklarda gezdireceğim. Köpek tasmasıyla gezeceksin. Kolpacı. Yan yan yürümeyle olmuyor bu işlerde. Alıp gelsene düşkün sülüğü. Abdülkadir'i, düşkün Abdülkadir. Kıymetli kardeşlerim, bir de bu arkadaşların bir kozu var. Birleşik Arap Emirlikleri'nde Türk düşmanı bir Birleşik Arap Emirlikleri'nin şeyi varmış. Ben ondan para alıp işte bu organizasyonları yapıp Türkiye'ye biraz önce artık bir daha suçlayamayacakları